Merhaba arkadaşlar, ben Anıl Eryudes Güven.
Ben Tayfun AndrePaul Sıkan. Knight Online'da sizlerle tekrar birlikteyiz. Genelde chaos yayınlarıyla bu zamana kadar karşınızda olduk. Ancak bu sefer farklı bir etkinliğimiz var. Nedir etkinliğimiz?
Evet arkadaşlar, etkinliğimiz 1vs1, yani Knight tarihinin zaten en çok tutulmasına neden olan PK'yı canlı yayına taşıdık ve 1vs1 olarak etkinlik düzenledik.
Evet.
Bu etkinliğimizi ilk olarak Orion sunucusunda yaptık ve şu an karşılaşmalar belli oldu. Karşılaşmaların nasıl olduğunu ve yani kimle eşleştiğinizi görmek için resmi foruma girebilirsiniz ve buradan öğrenebilirsiniz. İlk karşılaşmamızı istersen sen söyle.
Evet, ilk karşılaşma Karus ırkından Hadesra karşısında Elmorat'tan nasıl bir nick bu bilmiyorum. Alessia Betwinner. Sanırım doğru okudum. Alessia Betwinner isimli iki karakter birazdan karşınızda olacak. Best of 3 sisteminden bahsedelim arkadaşlar. Şimdi forum konusunda anlatmıştık ama Burada da tekrar bir belirtelim. Best of 3 sistemi şu. Hadesra ve Alessia Betwinner isimli karakterler ilk olarak bir karşılaşma yapacaklar. O karşılaşmanın galibi 1 puan alacak. Sonra tekrar yapacaklar. Eğer ilk karşılaşmayı kazanan oyuncu tekrar ikinci karşılaşmayı da kazanırsa otomatik olarak kazanmış olacak. Bizden M-point kazanacak. Ödül de tam 400 M-point. Hem eğlenebilirsiniz hem de M-point kazanabilirsiniz bu etkinlikte. Şayet diyelim ki Hadesra ilk karşılaşmayı kazandı. İkinci karşılaşmayı da Alessia Betwinner isimli karakter kazandı. Bu şekilde üçüncü bir karşılaşma oynanıyor. Üçüncü karşılaşmada da kazanan otomatik olarak puanını 2'ye çıkarıp büyük ödülün sahibi olmuş oluyor arkadaşlar. Bu zaten çoğu arcade oyunda, işte Tekken, Street Fighter gibi oyunlarda yanlış hatırlamıyorsam bu şekildeydi. Yani ilk round'u alırsınız. İkinciyi rakibiniz alırsa üçüncüye uzar, üçüncüyü alan kazanmış olur. Best of 3 sistemi. Karşılaşmalarımız bu şekilde olacak. 3 maçımız var. En uzak ihtimalle diyeyim. Hepsi 3 rounda kadar uzarsa 3, 6, 9, 9 kere PvP gösterisi izleyeceğiz bu yayınımızda. Aynı şekilde yine bir etkinliğimiz daha var ama onu şu an duyurmayacağım. Onu biraz daha bekletelim aslında. Bir etkinliğimiz daha var arkadaşlar. Onu birazdan duyuracağım. Ancak şimdilik bu arada ses kötü diyen arkadaşlar var ama sesle alakalı bir problem olmaması lazım. Evet.
Evet, rejimiz de onayladı. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Eğer sizin aynen yayınla bir sorun yaşıyorsanız yayın kalitesini source olarak ayarlarsanız zaten bağlantınıza göre ses ve görüntü size aktaracaktır Twitch.
Aynen, sesle alakalı. Evet. Şöyle bir tekrar hatırlatma yapalım. Yine Twitter'dayız tabii ki. Mesajları Twitter'dan alıyoruz arkadaşlar. Knight Online heyecanı. Şu an kulağıma da arkadaşım sağ olsun oradan gönderdi şeyi, hashtag'i. Knight Online heyecanı hashtag'i üzerinden bize sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi, yeni program önerileriniz varsa aslında onları gönderebilirsiniz. Yani mesela cuma akşamı veya perşembe akşamı şunu yapsanız çok güzel olur, izleriz diyorsanız önerilerinizi de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Canlı yayınımız bu şekilde başlamış oldu. Hepiniz tekrar tekrar hoş geldiniz. Ekranlarını yeni açan arkadaşlar için tekrar bilgilendirme yapalım. 1 vs 1 etkinliği yapıyoruz arkadaşlar. İlk karşılaşmamız Hadesra ve Alessia Betwinner isimli iki karakter arasında olacak. Best of 3 sisteminde olacak. Bilginiz olsun. Karşılaşmalar birazdan ekranınızda.
İstersen şöyle yapalım Sayın AndrePaul. Diğer karşılaşmaları da söyleyelim. En azından hem izleyicilerimiz de bilgilensin hem de diğer oyuncular da hazırlanmış olur.
Ha. Tamam. O zaman diğer, aynen.
İkinci maçımızdan başlayalım.
İkinci maç Karus ırkından Muamma isimli karakter. Elmorat'tan da Onizyon.
Burada bir ufak bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. İlk olarak seçtiğimiz Elmorat Oyuncumuz vardı bir tane. I am Zio isimli.
Hı hı.
Oyuna giriş yapamadığı için mecburen kendisini elemek durumunda kaldık ve onun yerine Onizion isimli oyuncuyu aldık rakip olarak.
Evet.
Bu şekilde olacak karşılaşmamız.
Üçüncü karşılaşmada Hivron ve Steffi sanırım. Karakterli isimlerini yanlış okuyabilirim. Kusura bakmayın. Hivron ve Steffi arasında olacak arkadaşlar. Bu üç karşılaşma bugün canlı yayında sizlerle olacak.
Evet arkadaşlar, isterseniz ufak ufak hemen ilk karşılaşmamıza geçelim. İlk karşılaşma heyecanını yaşayalım. Gerçekten bizler de heyecanlıyız çünkü biliyorsunuz Knight tarihinde canlı olarak hiçbir şekilde 1vs1 etkinliği bu zamana kadar düzenlenmedi. Yani bu hem Knight tarihinde bir ilk olacak hem bizim için bir ilk olacak.
Evet.
Bu yüzden bizde de bayağı bir heyecan var açıkçası.
Evet. Yani chaos yaptık aslında.
Yani aynen o.
Yani 3 yayın yaptık, 3 chaos yaptık. Aslında dün de bir yayınımız vardı ama teknik ufak tefek bir aksaklık oldu. Bu saatlerde yapacağımız bir yayın vardı. Şu an bahsettiğimiz gibi, diğer yayınlarda da bahsettiğimiz gibi bir beta aşamasındayız arkadaşlar. Stüdyomuzu hazırladık. Yoğun uğraşlar sonucunda gerçekten çok emek veriyoruz. Sizler de izliyorsunuz. Gerçekten çok sağ olun. Twitch TV kanalımızı kesinlikle takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yayınlardan anında haberdar olmak istiyorsanız hemen sol altta, hemen solunda kalp bulunan takip et butonuna tıklayarak bizi Twitch üyeliğiniz üzerinden takip edebilirsiniz. Yayını açtığımız anda size bildirim gider. Zaten Twitch TV'de sürekli yayınları izliyorsanız biz yayına başladığımızda Twitch TV ana sayfasına da düşüyoruz. Bizim yayınımız aynı zamanda Twitch TV'nin ana sayfasında yayında oluyor. Bilginiz olsun.
Bu arada sürekli olarak oyunculardan Anıl niye gülmüyorsun diye sorular geliyor. Arkadaşlar gerçekten biraz hani bende stres var açıkçası. Gerçekten çok beklediğim etkinliklerden birisiydi bu etkinlik.
Evet, çok
Yani bayağı bir uğraştık.
çok titiz hazırlandık.
Aynen bayağı bir uğraştık. Özellikle kurallar olsun, etkinlik olsun. Hani tüm olası kötü durumlara falan hazırlandık.
Evet.
Yani bu şu açıdan bizim için önemli. Yani ilk maçımız hem test yapmadan canlı yayında olacağı için yani onun biraz stresi var üzerimizde.
Evet.
<laughs> Onun dışında zaten dediğim gibi hazırlandık. Bakalım, umarım herhangi bir aksilik çıkmaz ve gerçekten güzel karşılaşmalar izleriz. Özellikle benim de beklediğim maçlardan bir maç var arasında. O da Muamma'nın maçı.
İkinci maç.
Kendisi okçu. Yani aslında bir okçumuz daha var. Onu da <laughs> yani o okçu karakterlerine karşı zaten arkadaşlar biliyorsunuz bir zaafım var.
Haydi bakalım. Evet.
Daha doğrusu hayranıyım. Öyle diyebilirim size.
Yani okçu verin, varını yoğunu alın ya.
Tamam. Aynen öyle, yani okçu delisi olduğum için yani onların karşılaşmasını bekliyorum.
O öyle. Hatta bir arkadaş var. Sürekli Anıl abi sana ok göndereyim diyor böyle. <laughs> Böyle buradan piu diye.
Aynen kendisi sağ olsun.
Tam alnının çatından vuracak Anıl'ı böyle.
Yani artık o da bizi hedeflemiş.
Aynen.
Dediğim gibi isterseniz arkadaşlar ufak ufak artık hani son hatırlatmaları da yapalım. Etkinlik kurallarını mutlaka başlamadan önce iyi okuyun. Bu kurallar önemli. Olası bir hatada yani her şeyinizden <laughs> olabilirsiniz. O yüzden lütfen dikkatli olun.
Evet.
Bunun dışında yavaş yavaş maçımıza geçelim. Artık herhalde oyuncularımız da hazır olmadığını veya olup olmadığını bu alanımızda göreceğiz.
Evet. Aynen.
AndrePaul onları bulunduğumuz bölgeye çağırırken artık yavaş yavaş geri sayımı başlatalım.
Aynen. Evet, karşılaşmaya başlayabiliriz artık. Arkadaşları ben çağırırken sen de etkinliklerle alakalı bilgi ver istersen. Bu arada Twitch etkinliğimizle alakalı sanırım şu an bilgi vermenin tam zamanı.
Tabii. Bence de istersen onu bir hatırlatalım.
Aynen.
Şu an 1000 izleyicimiz oldu. O etkinliğimizde artık arkadaşlar size hatırlatırsak ondan sonra rahatlıkla yayınımıza geçebiliriz. Ondan önce şunu söyleyeyim size arkadaşlar. 1vs etkinliğinde yeni açan bayağı bir izleyicimiz oldu. En son biz konuşurken 300 küsürdü. Şu an 1000 küsüre ulaşmış durumda. Bu 1vs1 etkinliğin kurallarını resmi forum üzerinden bulabilirsiniz. Birçok kural mevcut. Lütfen bu kurallara dikkat edelim. Onun dışında bu best of 3 şeklinde olacak arkadaşlar. İlk maçımız 3 kere oynanacak. Eğer üst üste 2 maçı